Geçen cuma itibariyle hesaplanan 100 bin nüfusa düşen vaka sayımız bir önceki haftaya göre %100'ün üzerinde bir artışla yaklaşık 90'ları gördük. Kaldı ki bu geçen haftanın rakamı, dediğim gibi bu hafta bu rakamın 150'lere yaklaştığını bugün itibariyle hesaplanacak çünkü. Bugünkü vaka sayısı da belli olunca aşağı yukarı 150 gibi bir rakam bekliyoruz. Maalesef tüm Türkiye'de olduğu gibi hatta tüm dünyada bu delta varyantının etkisiyle bizde de Kurban Bayramı'nın ve il dışından gelen insanların toplu şekilde maskesiz, tedbirsiz bir şekilde bayramı geçirmeleri, düğün ve cenazelerin yine yoğun bir şekilde maalesef özellikle düğünde insanların maskesiz olduğunu duyuyoruz, görüyoruz insanlarımızın. Cenazeler yine tabii ki buna katkı sağlıyor. Ve vaka sayısındaki artış şu an geçen yıl yaşadığımız gibi bir rakamla gidiyoruz. Ama tabii ki geçen yıldan farkımız ne? Aşı olayı. Şu an vakalarımızın %80'inin üzeri pozitif vakalarımızın aşısız maalesef. Yoğun bakımda yatan hastalarımızın %90'ının üzeri yine aşısız. Serviste yatan hastalarımızın da aynı şekilde. Bizi şu anda tek rahatlatan inşallah çok bir önceki dalgalar gibi yoğun bir yoğun bakım ve hastaneye yatış yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Çünkü aşı oranımız batı illerine göre düşük olsa bile ilk dozunu yaptıran vatandaşlarımızın sayısı %62'lere ulaştı. Hatta bazı ilçelerimizde %75'lere yaklaştı. İnşallah mavi düşük risk bölgesine girecek ilçelerimiz de var. Biliyorsunuz belki de işte Kuluncak, Hekimhan, Arguvan ve Arapgir bir miktar bu rakamlara ulaşmak üzereler. Ama toplam ilimize baktığımızda hala %62'lerdeyiz. Bu da çok düşük bir rakam batı illerimize göre. Evet, doğuda Hakkari ve Tunceli dışında çoğu ilden daha yüksek bir aşılama oranımız var ama şu anda batı illeriyle kendimizi kıyasladığımızda çok düşük bir aşılama oranı olduğunu buradan çok rahat söyleyebiliriz. Vatandaşlarımızın özellikle geçen hafta itibariyle bir aşı üretim konusunda BioNTech'te bir sıkıntı olduğu için tedarik konusunda sıkıntı yaşamıştık ama bu hafta Sayın Bakanımız söyledi, çözüldü bu sorun. İnşallah hafta sonu yoğun miktarda aşı gelmesini bekliyoruz. Vaka sayılarının artmasıyla insanlarımızın aşıya olan rağbetinin bir miktar artacağını düşünüyoruz ve bir an önce sarı dediğimiz orta riskli, hatta daha sonra mavi dediğimiz %75'lik bir orana ulaşarak düşük riskli bir il haline gelmek istiyoruz ki bu yaşadığımız dalgayı inşallah en hafif yoğunlukla, İnşallah hiçbir kayıp vermeden diyeceğiz ama maalesef şu anda yoğun bakımda yatan hastalarımızdan kaybettiğimiz hastalarımız oluyor. Bu dalgayı da böyle geçirip bir sonraki dönemde artık aşının daha etkin olduğu ve böyle dalgaların yaşanmadığı bir Hayatla karşı karşıya kalalım ve inşallah okullarımız tekrar açıldığında kapanmasın. Esnaflarımız inşallah hiçbir şekilde bu Covid'den artık etkilenmesin. Herkesin ticareti bir şekilde devam etsin diye bütün vatandaşlarımızdan aşı konusunda hassas olmalarını ve etrafındaki tüm insanları bu konuda uyarmalarını, kendi ailelerinde aşı yaptırmayan varsa mutlaka yaptırmaları için ikna yoluna gitmelerini buradan rica ediyoruz.